Dostlar merhaba. Yeni bir videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu Ubuntu Nano Station ismindeki Wi-Fi dağıtıcı, alıcı, verici özelliğine sahip olan ürünün kurulum e, özelliğini sizlere anlatmaya çalışacağım. Daha önce aslında buna ait bir video paylaşmıştım kurulumu ile ilgili ama sizlerden gelen yoğun talepler doğrultusunda yeniden çekmek zorunda kaldım. Çünkü paylaşmış olduğum e, video bilgisayar üzerinden ana ekrandan çekildiği için mikrofon sorunu yaşanmıştı ve ses probleminden dolayı elbette ki çoğu arkadaş dostlar anlamamıştı ve daha anlaşılır olması için yeniden daha canlı bir sesle çekmeye çalışacağım. Bu sefer telefonun kamerasıyla çekeceğim. E, dostlar şunu da belirteyim. Gerçekten bu tarz videolar sizlerin desteğiyle varlığını sürdürüyor. Desteklerinizi esirgemeyin. Bu tarz videoların devamı gelmesini istiyorsanız lütfen beğenin, yorumlayın, paylaşın. Soru görüşleriniz varsa yazın. Çünkü unutmayın, sizden sonra izleyecek arkadaşlara yol gösterecektir bu tarz videolar. Sizin fikirleriniz de önemlidir. Mutlaka yorumları boş bırakmayın ve desteklerinizi esirgemeyin. Abone olup bildiri butonunuzu açmayı unutmayın lütfen. Şimdi arkadaşlar öncelikle cihazımızın enerji bağlantısını da şöyle sizlere göstereyim. Belki bazı acemi arkadaşlarımız olabilir. Arkadaşlar LAN internet girişimizdir. P O E bizim U B N T cihazımıza giren e, ana hattımızdır. Bu arada taktığınız kablolar arkadaşlar şöyle gösterecek olursam bu e, sekiz çıkışlı bir kablodur arkadaşlar. Her zaman Ubuntu cihazına gidecek olan sekiz damarlı bir kablo olmak zorunda. Çünkü hem enerji hem de internet üzerinden taşınmaktadır. İkinci kablomuz arkadaşlar, yani buradaki de dört çıkışlı LAN girişimiz dört çıkışlı veya sekiz çıkışlı olması önemli değil. Ama önemli olan P O E çıkışına taktığınız kablo mutlaka sekiz damarlı olmak zorunda. Çünkü üzerinde hem enerji hem elektrik taşımaktadır arkadaşlar. U B N T cihazımızın yirmi dört volt adaptörle bağlantısını yaptıktan sonra arkadaşlar yapacağınız işlem şurada, tabii ki bu arada bilgisayarınıza LAN kablosunu takmanız lazım. Arayüz üzerinden gireceksiniz. Yani internet bağlantısı üzerinden gireceksiniz. Ayrıca arkadaşlar şuradan da gösterecek olursam şöyle arkadaşlar şuradan internet protokolüne gireceğiz arkadaşlar. Buradan sağ tıklayıp özellikler diyoruz arkadaşlar. Özelliklere tıkladığımız zaman şuradan şöyle biraz kameramızı ayarlayalım. E, protokol dört arkadaşlar. Şunu özelliklerine tıklıyoruz. Tıkladığımız zaman burada bir e, I P adresi atmak zorundayız arkadaşlar. E, tabii ki bir ve sonucu size kalmış. yetmiş, seksen neyse artık. Ama bir ile başlaması gerekiyor. Nasıl yani bir? yüz doksan iki, yüz altmış sekiz arasında nokta bir ve altmış altı ile ben bitirmişim. Ondan sonra buraya tıkladığınız zaman burası iki yüz elli beş, iki yüz elli beş olarak kendi kendine dolacaktır. Tamam deyip arkadaşlar ondan sonra kapat diyorsunuz ve sayfadan çıkıyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar arayüzüne de şu adresi yazmanız lazım. Şu adresi yazabilmeniz için U B N T cihazınızın mutlaka reset olması gerekiyor.
Sisteme giriyorum arkadaşlar. Sistem menüsüne geldiğimiz zaman yazılım arkadaşlar, burası önemli. Yazılım örnek olarak şu an bu cihazın yazılımı eski. Bilginiz olsun. Bu yazılımı güncellemeniz lazım. Örnek olarak şu an altı nokta üç nokta altı diye çıkmış diye biliyorum. Eğer e, yazılımı güncellemek istiyorsanız internete bağlı olmanız gerekiyor. Ve şimdi kontrol et diyoruz. Kontrol et dediğimiz zaman altta şu sayfa çıkıyor. İndirilenler sayfası. İndirilenler sayfasına tıkladığımız zaman arkadaşlar bizi Nanostation U B N T şu adrese atıyor bizi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. O adresten burada e, Airmax, ondan sonra Airmax'ı seçiyoruz. M serisini seçiyoruz arkadaşlar. Ondan sonra Nanostation M serisini seçiyoruz. Buradan gördüğünüz gibi yazılım yeni versiyonu mevcut. Loco M iki seçiyoruz. Örnek olarak küçük U B N T olduğu için Loco M iki oluyor bu arkadaşlar. Ondan sonra yazılımı indir diyoruz. Şimdi bu arada yazılımın arayüzüne bakıyoruz. İki çeşit yazılım var burada. X M ile başlıyor bizim yazılımımız. Buradan X M'yi seçmemiz gerekiyor. X M'ye baktığımız zaman gördüğünüz gibi arkadaşlar bizim yazılımımız budur. Ve bunu indir diyoruz. Download karşımıza çıkıyor. Download diyoruz arkadaşlar. Ve bilgisayarımızdan e, indireceğimiz yeri seçiyoruz bu arada. Download file, tamam diyoruz. Bilgisayarımızdan indireceğimiz yeri masa üstüne örnek olarak indir diyorum. Yazılım indi gördüğünüz gibi. Örneğin arkadaşlar sizler için yazılımı da güncellemeye çalışayım. Belki size yardımı dokunur diyerekten. Arkadaşlar indirdiğimiz yazılımı, masa üstüne indirdiğimiz yazılımı dosyayı seç diyoruz. Bilgisayarımızdan yazılımı bulmaya çalışacağız. Yazılımı bizler masa üstüne atmıştık. E, masa üstünde arkadaşlar şuradan gösterecek olursa bu arada şöyle X M gördüğünüz gibi arkadaşlar tarihi de zaten belli. Seçiyorum arkadaşlar. Seçtiğim zaman aç diyorum. Aç dediğim zaman şurada arkadaşlar gördüğünüz gibi yazılım buraya geldi. altı nokta altı nokta üç. Eski yazılımımız ise altı üç ikidir arkadaşlar. Yazılımımız güncel olmadığı için az önce hatırlayacak olursanız bizim e, şu wireless arkadaşlar, wireless ayarlarımızdan anten dibimiz on iki. Bunun yükselmesi lazım diye düşünüyorum yeni yazılımda. Yanlışsam birazdan göreceğiz arkadaşlar. Şimdi tekrardan sisteme geliyorum ve e, dosyayı yeniden seçmek zorunda kalıyorum arkadaşlar. Çünkü yüklemediğim için dosya silindi. Tekrar dosyayı seç diyorum. Tekrar masa üstünden dosyayı alıyorum. E, tabi tıkladığım zaman şöyle karşıya yükle diyor bana. Karşıya yükle diyorum arkadaşlar. Ve şimdi gördüğünüz gibi firmware uploading diyor. Bunun ekranın bekliyorum arkadaşlar. E, tabii ki bu arada hiçbir yere dokunmayın. E, bağlantınızı kesmeyin. Cihazı kapatmayın.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar geldi. Ne diyor bize? Ee, şu şekil yazılımları göstereyim sizlere. Güncelle diyor X M altı nokta üç nokta altı altı üç iki. Eski yazılımımız altı üç iki. Yeni yazılımımız altı üç altı. Arkadaşlar bu yazılım güncellemenin önemi çok e, yüksek, size söyleyeyim. Çünkü gerçekten güncelleme yaptığınız zaman cihazın performansı, internet hızı, bunlar A'dan Z'ye değişiyor, bilginiz olsun. Uzun zamandır, yani iki bin yirmi bir yılından beri e, U B N T e, sitesi yazılım güncelleme yapmıyor. E, bu son yazılımdır. Tabii ki bu nanostasyon, e, Loco ve M ikiler için. Ama e, son yazılımda gerçekten cihazların performansını yüzde yüz arttırıyor, bilginiz olsun. Şimdi arkadaşlar ne diyoruz? Karşı tarafta güncelle diyoruz. Güncellemeye tıklıyoruz ve karşımıza ne geliyor? Gördüğünüz gibi uyarı veriyor bize. Cihazınızı kapatmayın diyor. Bekleyin diyor. Çünkü yükleniyor arkadaşlar. Bunu uzaktan da yapabilirsiniz. Bunu cihaz tabii ki bir laptopa, yani bilgisayarınıza takılıyken de yapabilirsiniz. Önemli değil. Önemli olan arkadaşlar enerjinin kesilmemesi, cihazın çalışıyor olması ve cihazın arayüzüne bağlı olmanız, aynı ağ üzerinden ve aynı kablo üzerinden. Ve yazılımın yüklemesini bekliyoruz. Firmware güncelleniyor diyor. Bu işlemin tamamlanması birkaç dakika sürer. Bu e, esnada cihazı sakın kapatmayın diyor. Cihaz yazılım güncellemesi diye başlıkta duruyor. Şu an kapatmıyoruz ve bekliyoruz. Yazılım güncellemesinden sonra birazdan hep birlikte göreceğiz. Arayüzünün e, tabii ki cihazın e, özelliklerinin e, yüzde yüz değişmese de en azından cihazın performansının arttığını ben şahsen bunu denediğim için e, altını çizerek söylüyorum. Mutlaka güncellemeye önem verin. Yeni güncellemeler çıktıysa cihazınızı güncellemesiz bırakmayın. Bu bir illa sadece e, bir modem olmayabilir arkadaşlar. Herhangi bir cihaz olabilir. Gerçekten yazılımlar e, önemlidir cihazlar için, elektronik, e, teknolojik ürünler için arkadaşlar. Şimdi e, yazılımın yüklenmesini bekliyoruz. Gerçekten bu video biraz e, derli toplu olmadı diğeri gibi. Diğerinde daha önce sizin beğenmediğiniz sesin düşük çıkmasından dolayı yardımcı olmadığını dile getirdiğiniz video. E, tabii ekranı komple almıştım. Burada ekranı komple almıyorum. Şu an telefon biraz derme çatma, telefon elimde bir şekilde çekmeye çalışıyorum. Ama siz değerli dostlarımın işine yarayacağını düşünerekten bu şekil e, apar topar çekme gereksinimi buldum. O da yeni yorumları görünce gerçekten e, üzüldüm siz değerli dostlarıma. Benim buradaki amacım her zaman gerçekten sizlere yardımcı olmak, yani bilgiyi paylaşmak, bilgiyi saklamamak, bilgiyi mezara götürmemek. Amacım budur. Tabii bu esnada e, bu tarz videoları sizlere paylaşmaya çalışıyorum. Siz değerli dostlarım da lütfen e, bu tarz videoların devamı gelmesi için Ciddi anlamda söylüyorum arkadaşlar. Çünkü bu videolar sizlerin desteğiyle varlığını sürdürüyor. Yani sizler desteklediğiniz sürece YouTube'un ana sayfasına ilk başlıklara çıkabiliyor. Sizler de beğenip paylaşın, yorumlayın. E, bildiri butonunuzu açmayı unutmayın. Çünkü sizler e, istedikçe bu tarz videoların devamı gelecektir. Tabii sizler istemediğiniz zaman veyahut da istediğiniz halde de destek vermediğiniz zaman maalesef bu videolar diğer videoların çöplüğünde yok olup gidiyor. Yok olup gitmesini istemiyorsanız, birisinin işine yaramasını istiyorsanız lütfen desteklerinizi esirgemeyin. Evet dostlar, sayfamız gördüğünüz gibi kapandı. Şimdi tabii yeniden arayüzüne ulaşmaya çalışacağız. Çünkü yazılım yüklendi. Bakalım yazılımımız. Evet dostlar, şu an arayüzüne ulaştık. Şimdi arayüzüne giriş yapacağız. Şifreyi falan değiştirmedik. Yeniden aynı şekilde U B N T, U B N T ile giriş yapmaya çalışacağız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar U B N T yazdık üst kısma, alt kısma da U B N T yazıyoruz. Çünkü şifremiz hala aynı, standart, değiştirmedik. Ve giriş yap diyoruz arkadaşlar. Giriş yaptığımız zaman gördüğünüz gibi arkadaşlar, şu alt kısmı kapatalım, ikide bir karşımıza çıkmasın. Burada e, yazılımız altı üç altı olmuş gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yazılım değişmiş. Kullanıcı adı, mevcut şifre, yeni şifre, yeni şifre. Yani buradan U B N T yerine örnek olarak Ahmet yazıp e, U B N T şifresini buraya girip yeni şifreniz örnek olarak bir iki üç dört beş altı, bir iki üç dört beş altı girip e, buradan e, şu şekil değiştir seçiyorsunuz arkadaşlar. Buradan e, modemin yani U B N T'nin arayüzüne şifre atabiliyorsunuz. Buradan istiyorsanız arkadaşlar tarih atayabilirsiniz. Etkinleştir derseniz günümüzün tarihini örneğin seçebilirsiniz. Şu an e, şuradan zaten internete bağlıysanız örnek olarak yirmi yedi diyor günümüzün tarihi. Buradan seçebiliyorsunuz. Ayrıca arkadaşlar buradan ülkeleri seçebiliyorsunuz. Yani e, örnek olarak ülkemizin zaman dilimi artı iki olarak diyebiliyorum. Tabi uzun zamandır zaman güncellemesi olmuyor ülkemizde. Bakalım artı iki var mıymış? Evet. Budur galiba. Pardon, eksidir bu. Artı iki seçiyoruz da. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Avrupa e, Time diye. Buradan seçiyoruz. Ondan sonra tekrar değiştir diyoruz arkadaşlar. Değiştir dediğimiz zaman işlemler devreye alınacaktır. Arkadaşlar buradan indir seçeneği var. Dosyayı indirebilirsiniz. Yani yaptığınız ayarları saklayabilirsiniz indirerekten. Tekrar e, do, hazır dosyanız varsa, yani daha önce indirdiğiniz ve cihazınızı resetleriniz, tekrar kurulum yapmak istiyorsanız dosyayı buradan seçip yükleyebilirsiniz. Bu sıfırlamadır arkadaşlar. Yani buradan cihazı tekrar fabrika ayarlarına geri getirebilirsiniz. E, artı arkadaşlar yeniden cihazı uzaktan veya yakından başlatabilirsiniz. Artı arkadaşlar e, buradan da indir seçeneği var. Buradan da e, Yazılımların bazılarını indirebiliyorsunuz. Yani günlük e, işlemler ama tabii ki bu şu şekilde yakından göstereyim. Bu yedeklemedir arkadaşlar. E, bu destek bilgisi indir. Yani ürüne ait bilgi falan, bunu çok fazla kullanmıyorum ama bunu kullanıyorum. Örnek olarak yaptığınız ayarların yedeğini alabilirsiniz arkadaşlar. Umarım bu sefer gerçekten kafanızdaki bütün soru işaretleri dağıtmışımdır. Ee, arkadaşlar uzun oldum ama buradaki amacım çünkü farklı farklı arkadaşların farklı farklı sorularına yanıt vermekte amacım. E, toplu halde paylaştım. Tabi sizler e, hızlı bir şekilde geçebilirsiniz. Ama buradaki amacım gerçekten sizlere yararlı faydalı bir video paylaşmaktı. Sürçülisan ettiysem affola. Yeni videolarda görüşüp buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın. Beğenip paylaşmayı, yorumlamayı unutmayın lütfen. Çünkü bu tarz videolar sizlerin desteğiyle varlığını sürdürüyor. Desteklerinizi esirgemeyin. Not arkadaşlar, yaptığınız bütün değişikliklere değiştir deyip bilginiz olsun arkadaşlar. Ee, örnek olarak şu an burada bir işlem yapmamışız. Bizden işlem istiyor. Şöyle yapalım. Değiştir deyip arkadaşlar e, uygula demediğiniz sürece işlemleriniz ayarlanmayacak, bilginiz olsun. Umarım bunu unutmadan e, hatırlatayım. Gerçi birkaç defa değindim ama yine de hatırlatmak istedim. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın. Beğenip paylaşmayı unutmayın lütfen.